Herkese merhaba. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Evet, birkaç gündür yoktuk. Nereden başlayalım? Nereden başlayalım?
Nereden başlayalım? İğne vurunduk.
<laughs> Aşı olduk arkadaşlar. Biz aşımızı olduk. İlk aşımızı. Son 3 gündür de pek iyi değildim. Böyle bir uyku hali, halsizlik vardı. Sende olmadı herhalde.
Yok, bende bir şey yok.
Yok değil mi? Biraz da böyle spontan oldu. Çünkü bu 2G gelince akşam benim sinirim bozuldu. Sabah da gittim iğnemi vurdurdum. Valla tedirgin olmadım değil. Takip edenler biliyor zaten istemediğimi. Zorla oldum yani. Yapacak bir şey yok. Volkan da benden kurban.
Evet.
Aslında biz niye ayrı ayrı vurulmadıysak onu da bilmiyorum ama.
Niye, ne fark eder?
Ya ne bileyim, yan etkisi falan olur. Önce birimiz sonra diğerimiz vurulsaydı.
Anca beraber kanca beraber.
<laughs> İkinciyi seninle vurulmayacağım. Çünkü ikincinin etkisi çok daha ağır oluyor diyorlar.
Göreceğiz. Belki de hiçbir şey olmayacak.
Oh, o yüzden <clears throat> önce ben vurulacağım, ondan sonra sen vurulacaksın. Öyle bir karar aldım kendimce.
Sen kaçında vurulacaktın? <laughs>
Bilmiyorum valla. Bugün 4. gün mü vurulmalı?
Bugün dördüncü.
Evet, 4. gün. Öyle işte, ben de sadece şöyle kol ağrısı oldu. Bu kolumun altı ağrıdı. Bir de halsizlik oldu işte, böyle sürekli yatıp uyuyasım vardı. Çalıştım bir de şey yapamadım. Video çekemedim o yüzden. İşe gidip gelip yattım. Ama çok şükür bugün 4. gün iyiyim. Bir şeyim yok benim. Senin var mı?
Yok, benim de bir şeyim yok.
Evet.
Bir iğne vurulduğu yer hafif ağrıyordu ama o da geçti artık.
Evet. Volkan'ın kameraya sığma çabaları. <laughs>
Sığmıyorum. Vallahi sığmıyorum. Şu dört kare içine sığmıyorum ha.
Yoksa da ben gözükmüyorum. Benim kafamın yarısı gözükecek. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi de mutfağı toparladık. Kahvaltımızı falan yaptık. Hazırlandık. Şu masanın örtüsünü kaldıracağım şimdi. Çünkü oraya yeni masa örtüsü almak istiyorum. O bayağı artık rahmetli oldu.
Evet.
Bayağı eskidi. O yüzden onu kaldıracağım. Ondan sonra da yavaş yavaş çıkarız. Alışverişimizi yaparız. Erzak alışverişi yapacağız eve. Örtü almak istiyorum. Bir de bir iki şey daha bakacağız beraber. Öyle işte arkadaşlar. Kaçışımız yok artık. Vurulma zorunluluğu yok ama vurulma zorunda hissediyorum.
Ama gelecek.
Yani herkes öyle.
Konuşmalar o yönde.
Avusturya'da geldi.
Avusturya'da ikinci aydan itibaren evet.
İkinci aydan mı? Yeni yıl mı? Aşı zorunluluğu geliyor. Buraya da gelecek. Başka yolu yok. Olduk artık, hayırlısı.
Yani.
İnşallah bu aşı olmamız bizi önümüzdeki sene daha da rahat yaşamamıza neden olur.
İyi olur. İnşallah izinde filan şey olmaz. Bir test mest oydu buydu.
Evet.
Sorun olmaz. Neyse olduk bitti gitti artık. İkinciye hayırlısı.
Gitti bitti.
Evet. Şimdi şurayı bir kaldıralım. Sen de çöpleri al aşkım.
Tamam.
Çünkü bizim evin çöpçüsü Volkan.
Evet.
<laughs> O yüzden. Sen ne bakıyorsun?
Acıktı herhalde o. Hı hı.
Acıktım, ben ona verdim yemek.
Ne?
Size daha önce bahsetmiştim herhalde. Bunun altını ben iki taraflı bantla yapıştırıyorum. Hazır çıkarken bunu da atayım. Hı. Şunu da o torbaya atalım. Volkan. Bulut'un meraka bak. Evet. Görüyorsunuz. Ya da görebiliyor musunuz? Evet. Şöyle. Kalkıyor. Hiçbir şekilde de bir şey kalmıyor yapışkanda. İyi oluyor ya. Örtü sürekli kaydığı zaman sinir ediyor beni. Çocuklardan dolayı da daha çok kayıyor. Bu masayı Ikea'dan mı aldık biz?
Evet aşkım.
Ay şey bu masa yalnız. İz kalıyor sürekli ya.
Ikea'dan mı aldık? Poco'dan mı aldık?
Ikea'dan aldık. Nine Poco'dan almadık.
Ikea'dan mı aldık?
Ikea'dan. Sürekli iz kalıyor. Sinir bozuyor. <laughs> Şöyle bunu da halledelim. Ya arkadaşlar ben şey arıyorum biliyor musunuz? Bakalım bugün bulabilirsek alalım, unutturma bana.
Hı?
Şey, pipet.
Ha.
Bulut pipetle oynuyor bizim. Oh! Bulut bizim pipetle oynadığı için ona pipet bakıyorum. Çünkü evde kalmadı. O plastikler artık kalkıyor ya. Yazık, o da çok seviyor oynamayı. Vallahi pipeti atıyorum. Yarım saat, bir saat ondan oynuyor. Vakit geçiriyor. Ama bakalım bulabilecek miyiz? En son Teddy de vardı. Geçen Teddy'ye gittim. Bizim yakında yoktu. Neyse şu masayı da silelim. Gelince temizce sereriz. Ondan sonra da çıkalım arkadaşlar. Soğuk gibi soğuk değil gibi de hava. Bir tuhaf. 8 derece.
Bugün biraz daha iyi.
Evet arkadaşlar biz çıktık. Şimdi öncelikle posta var, onu vereceğiz. Paket daha doğrusu, <laughs> posta değil. Paketim var. Sipariş vermiştim Shein'den, hoşuma gitmedi. Onları geri göndereceğim. Ondan sonra da ilk önce örtü bakalım. Erzak alışverişini en son yapalım bence.
En son yapalım ya, eve gelirken.
Evet, o yüzden önce paketimizi verelim. Nereye vereceğim? Benzin istasyonuna.
Aha, Aral'ı vereceğiz.
Tamam. Öyle yapalım. Paketimizi verelim. Ondan sonra da örtümüze bakalım. Acaba nasıl bir şey alsam bu sefer? Kardeşimin nikahına giremeyecek gibiyiz.
1,5 hafta falan var işte nikaha. Kuaföre gitmemiz yasak. Kuaför nasıldı şimdi?
2G plus galiba.
Yani hem aşılı hem test.
Yani aşı olmayanlar giremiyor. O garanti.
Evet. Hem aşı hem test istiyorlar işte kuaföre vesaire de. Oralara da zaten gidemiyoruz. Zaten nikahda gitmeyeceksem <laughs> kuaförde ne işim var?
Ya başa döndük işte.
Başa dönmedik aşkım.
Sağda ondan sonra restoranlar kapalı.
Başa dönmedik.
İlk başta nasıl olduysa aynı o şekilde geliyor.
Hayır. Olmadı.
Nasıl olmadı?
Sonuçta aşılı olanlar yapabiliyor ama.
Tamam. Tam bir tek o farklı.
Olmayanlar yapamıyor. Daha ne olsun? İşte akşam karar çıktı. Sonra sinirim bozuldu. Yani kardeşimin nikahına gidemeyecek gibiyim. Tekrar araştırıyor kardeşim. Nikah sonrası şeye gidilecekti, kutlama yemeğine. O zaten oraya zaten giremiyoruz. Öyle sinirlendim. Akşam da karar aldık. Impfzentrum'a gittik. Sabahta vurulduk aşıya, anlayacağınız. Artık bunun şeyi yok. Çıkış yolu yok. Sizlere de demiştim. Gittiği yere kadar o yerde <laughs> bu yermiş. Ben şey olsa korkmam da. Ben de kan pıhtılaşması olduğu için çekiniyorum aşıdan. Olmasaydı bu kadar şey yapmazdım herhalde diye düşünüyorum. Gidip vururdum.
<sighs> Hiç bilinmiyor ki işte.
Evet. Çünkü AstraZeneca için de demişlerdi pırtı yapmıyor diye. Ondan sonra da pırtı yapıyor diye kaldırıldı ortadan. Ve sizlere bir şey daha anlatacağım. Yalnız Volkan bir insin. Şu arabayı çok sallıyorsun Volkan.
Ben mi sallıyorum, yol mu sallıyor?
Sen sallıyorsun. Senin yüzünden çekemiyorum. Evet, o gitsin paketi versin, ben de anlatayım size. Ya da durun, Volkan gelsin öyle anlatayım. Öyle işte arkadaşlar. Kardeşimin nikahına gidemeyeceğim. Kutlamasına gidemeyeceğim. Kaldım. Bir yandan da diyorum şimdi vurulmamız iyi oldu. Çünkü bari geçerliliği şey olur. Hani kısa olmaz. Önümüzdeki yaz nasıl olur bilmiyorum. Ama ben artık ikinciyi de vurdurduktan sonra üçüncüyü de vurdururum yani. Sonuçta aynı ilaç. Olan oldu. <laughs> Yalnız anlayamadığım tek bir şey var. Bakalım birisi bana açıklayabilir mi bunu bilmiyorum ama. Şimdi restoranlarda 2G yani aşı olması gerekiyor ve korona geçirmiş olabilirsiniz. Öyle giriş var yani oturma. Ama kapıdan giriş herkese açık. Mesela diyelim ki McDonald's varsayalım. McDonald's'te yemek yiyorsunuz. Bazıları da içeri girip alıp gidiyor ama herkes de o kapıdan giriyor yani içeri.
Ne alaka onu anlamıyorum. Ha oturmuşsunuz, ha orada sıra bekleyip alıp gitmişsiniz. Evet anlatmadım da seni bekleyelim dedim.
Tamam, anlat bakalım.
Şeyi anlatacağım. O.
Anladım ben.
<laughs> Şimdi biz Volkan'la sıra bekliyoruz. Aşı olmak için. Önümüzde bir bayan var. Daha doğrusu önümüze geçti. Böyle bir 60 yaşlarında vardı herhalde, değil mi?
Fazla.
70. 70 var mı?
70'e yakın.
Bayan işte önümüze geçti. Neyse biz şey yapmadık. Hani yaşı var geçsin filan dedik. Neyse kadın oturdu. Nasıl dedi adam? Aşı defterine bakıyor doktor. Dedi ki erken gelmişsiniz dedi.
Erken gelmişsiniz dedi.
Üçüncü aşı için geliyormuş. BioNTech'in booster Impfung'u için. Erken gelmişsiniz dedi. Kadın kabul etti. Ben yaptırmak istiyorum filan dedi. Doktor dedi siz bilirsiniz. İşte imzaladı. Kadın üçüncü aşısını oldu ama üçüncü aşıdan önce de AstraZeneca vurulmuş.
İki kere.
2 kere. Ondan sonra Johnson Johnson vurulmuş. Şimdi de BioNTech'in üçüncüsünü vuruyor. Dedim ki Volkan'a bu kadına bir şey olmadıysa bize hiçbir şey olmaz. <laughs> Sakinleştirdik kendimizi valla. Ne cesaret ya. Değil mi? Hepsini birden.
Kadın herhalde böyle korku şeysi. Öleceğim diye.
Ne bileyim valla hepsini vurdurmuş.
Koronadan.
Gerçekten örnek.
Ya Allah bilir ya.
Örnek bir kadındı. <laughs> Tabii ki Allah bilir. Allah'a emanetiz. De Allah'a emanetiz de sen elinden geleni yapacaksın.
Evet orası öyle.
Ondan sonrası Allah'a artık. Evet arkadaşlar paketi verdik. Gidelim şu örtüyü alalım.
Nereden alacaksın sen örtüyü?
T9'dan. En güzel örtüler orada.
T9.
Evet biz geldik. Örtülere bakıyoruz şu an. Evet bir sürü var. Seçenek çok. Şurası da var. Burası da var. Düz bir renk istiyorum ben ama bakalım. Hangisi şu nasılmış? Düz ama şeyi duruyor. Bu fena değil. Bu tahta gibi yok.
Ezgi.
Yok bir bu var gri. Arkaya bakalım bir de.
Düz yok ama şu var bir.
Yok o güzel değil. Düz yok mu burada?
Nasıl? Düz yok aşkım.
Öbür tarafa bakalım bir de. Ezgi nereye gitti? Bunlar hep Noel şeylerinden.
Bu sefer yok öyle çok sade.
O zaman o griyi alayım ya.
Bunu mu alalım?
En şeysi o. Şuradaki.
Tamam.
1 metre yeter. Bundan sen
1 metre 1 metre değil mi?
zaten bu kaç? 1.40. 1 metrede biz alacağız, yeter. 1'e 1.40 oluyor. Evet, biz Tedox'tan alacaklarımızı aldık. Şimdi de alışverişe gidiyoruz. Erzak alışverişine. Şu önümüzde Türk marketi var. Oraya gireceğiz. Oradan da Kaufland'a gireceğiz. Ondan sonra da artık evde görüşürüz arkadaşlar. Yoksa sizleri de götürünce alacaklarımı unutuyorum. Bu ne sırası?
Mı? Yemek sırası. <laughs>
Yemek sırası mı? Ha, dönerci açmışlar. Çadır kurmuşlar. Sıra bekliyorlar. Evet, o yüzden alışverişimizi yapalım. Ondan sonra evde görüşelim ki ben bir şeyleri unutmadan evime gideyim.
Aynen. Tamam hanımım. Hanımım.
Volkan!
Hanımım.
Hep sizin yüzünüzden arkadaşlar. Hakkımızdaki varsayımlarda beni şey gösterdiniz. Ne denir?
Otoriter.
Evet, benden için otoriter, sert falan dediniz. Şimdi bana böyle yapıyor evde.
Hanımım. Siz ne derseniz o. <laughs>
Evet arkadaşlar, evimize geldik çok şükür. Lidl'e girdik, Kaufland'a girdik. Tedox'a girmiştik.
Aynen.
Başka ve Türk marketine girdik. Onları ekstra bir alışveriş yapacağım. Bugün 3 video çıkaracağım inşallah. Evet, o yüzden size Tedox'tan aldıklarımı göstereyim. Çünkü onları alışveriş videomda göstermeyeceğim. Ama o torba hangisi? Şundan başlayalım. Şöyle masa örtümüzü aldık. Bunu halledelim aşkım videoyu çekmeden.
Halledelim.
Şey olmasın. Böyle gri biraz serdikten sonra da gösteririm. Daha sonra Tedox'tan şöyle bir
Kapı önü halısı.
paspas denir herhalde.
Paspas.
Kapının önüne aldım. Benimki bunun küçüğüydü. Şimdi bunu aldım. Kış geldi, kapı önü ıslak oluyor kar yağmurdan. O yüzden bunu aldım. Kapıya daha sonra şu Tedox'tan da herhalde. Evet, bunlar da Tedox'tan.
Evet. Gofret.
Şöyle külahta içinde krema var. Üzeri de çikolatalı böyle dondurma şeklinde. Evet, kızlara kışın dondurma <laughs> niyetine. Bizim Ezgi waffle'leri çok seviyor. Yalnız geçen bunu internette gördüm. Bunun bir de domuzlusu var arkadaşlar ama bunda yok. Okudum arkasını. Bunda yok. Dikkat edin alırken. Bu bir de şeylere çok güzel. Ben bunu kızlar küçükken böyle bebek arabasındayken ellerine veriyordum. Evet, bir de şunu aldım Tedox'tan. Şöyle kap ikili küçük. Bende hep büyükleri var. Biraz da rengine dayanamadım. Güzel rengi.
Bebek maması.
Evet. Odalarına duvara yapıştırmaya böyle bir şey almıştım. Hani gece parlıyor demiştim. Ama parlamıyor.
Yazıyor ama parlamıyor. Woolworth'tan almıştım. O yüzden şunu aldık. Kızların içinde kalmasın. İki tarafı yapışkanlı bantlardan aldık. Çünkü bizim kalmadı. Örtüyü yapıştıracağız. Ve şunu indirir misin şurada? İner misin aşağı?
Ne yapıyorsun lan?
Ve arkadaşlar şöyle bir ufak bir ağaç aldım.
Ne yapıyorsun?
Bunu da neden aldım? Normalde biz böyle Noel ya da evet yeni yıl süslemesi yapmıyoruz.
Süslemesi yapmıyoruz.
Ama ben bunu video dekoru için aldım. Evet. Daha çok böyle Volkan'la beraber daha çok videolar çekmek istiyorum. Bunu da böyle arka planda senenin şeyine uygun, sene sonuna uygun olarak şöyle bir tane ufak bir ağaç aldım. Dekor amaçlı. Evet, bu da 11 euroymuş. Öbürlerini demedim ama hepsi 1-2 euro filandı.
Aynen.
Şu şeyde kapı önüne aldığım paspas da 4.90 mı? Öyleydi değil mi?
Evet, doğru.
Yani. Evet. Ve bunun içinde şöyle toplar var asmak için. Ama benim hoşuma gitmedi. Belki de değiştirimli kullanabilirim. Şunu aldım şöyle. Şunun renkleri tam benlik ya. Aşkım çok güzel. Ya oğlum in.
Dayanamıyor, yanına gelecek.
Bak bak.
Dayanamadı.
Tamam hadi in. Bir de işte böyle toplar aldım asmak için ve şöyle de bir ışık. Bunu da ağaca. Bunu beraber yapalım birazdan. Evet, YouTube dekorumuzu beraber yapalım.
Ne?
Sen şuradan bir in. Alamıyorum da kucağıma, üstüm siyah çünkü. Bu kadar da herhalde aldığımız.
Evet aşkım, T90 bu kadar.
Evet, örtümüzü serelim. Bakın Volkan yapıştırmaya başlamış bile. Onu bir serelim oraya. Sizi de şöyle alayım.
Pardon kraliçem.
<laughs> Bir daha olmasın Volkan.
Tamam hanımım.
Olmadı.
Olmaz bir daha. Sen kelleni bana bağışla.
Bu seferlik bağışlıyorum.
Başka şansım yok desene.
Gerçekten o kadar sert mi duruyorum ben ya?
Aha, sertsin tabii. Ben neler çekiyorum bir bilseniz.
Bak ya.
Aha. Aha.
Hiç doğru değil. Vereceğim şimdi. Kızlar da oyuncak aldı, onu bekliyorlar. Şimdi vereceğim, tamam?
İki tane oyuncak bile.
Tamam.
İki tane bile, tamam.
Geliyor şimdi.
Masa örtüsünü mü koyuyorsunuz?
Yo, öylesine. Size oturtturacağım orayı.
<laughs>
Size yapıştıracağım.
O zaman ben geliyorum. Masaya yatayım.
<laughs>
Siz bunun böyle sessiz olduğuna bakmayın arkadaşlar. Evet, bu örtüyü de silelim. Üstünden.
Tamam hanımım. Baş üstüne.
Bak, niye bunun buraları böyle ya? Ne bu? Yapışkan mı?
Evet, örtüyü daha silelim. Güzel oldu. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Hoş oldu değil mi?
Çok hoş Hülya ya.
Çok hoş ya. Arkadaşlar örtümüz de böyleydi işte. Sade gri bir örtü. Ama iyi oldu buraya.
Evet.
Güzel. Desenli iyi olmuyor. En son aldığım desenliydi. Bazen böyle sunumlu kahvaltı falan hazırlıyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum Instagram'da. Ama altındaki desenden dolayı güzel durmuyor.
Evet.
Böyle daha iyi oldu. Biz şimdi hemen bir alışveriş videomuzu çekelim. Sonra sizinle tekrar buluşalım. Evet, alışveriş videomuzu bitirdik arkadaşlar. Ben şimdi şuradan bir tencere alacağım. Çünkü çok açıktı.
Açım Hülya aç.
Evet, şuna hemen bir su koyup yemeğimi koyacağım. Ne koyacağım?
Lan.
Şöyle mantı aldık arkadaşlar. Bu mantıyı gerçekten tavsiye ederim. Güzel tadı var ve taze kıyma var içerisinde. Böyle minik minik, çok güzel. Bunu yapacağım. O yüzden şunu bir koyalım önce. Ondan sonra da Volkan'a yardımcı olacağım. Şunu koyalım. Tenceremi. Ve tuz atalım. Benim buzlukta da mantı var biliyor musun?
Hadi.
Evet ama az var. Sizde de öyle mi arkadaşlar? Şu Kellogg's'ları nereye koyacağımı hiç bulamıyorum. Genelde de buraya koyuyorum. <laughs> Hep bu dolabın üstüne geliyor Kellogg's'lar. Ne yapayım? Yer yok ona. Şöyle. Bugün sabah da erzak dolabımı ve buzdolabımı temizledim. Volkan gececiydi. Gece çalıştı. Sabah da uyuduğu için fazla canım sıkıldı. Ben de bu erzak dolabıyla buzdolabını temizledim. Bir de çekmecelerimi <laughs> temizledim. Onlar halloldu bari. İyi oluyor. Alışveriş öncesi temizlediğim zaman güzel oluyor. Evet, bu da alışveriş videosunun kamera arkası. Böyle <laughs> hemen yemekler konuluyor. Ortalıklar toplanıyor. Ve sanmayın ki Volkan bunları yalnız yapıyor.
Bak bak. Tabii ki yalnız yapıyorum. Şimdi kameraya çekiyor diye öyle yapıyor.
Yok ya, aşk olsun şans ya.
Rol yapıyor bu rol.
Deme öyle ya.
Şaka şaka. Doğru söylüyor. Birazcık ucunda pay var. Doğruluk payı var.
Aşk olsun Volkan sana. Aa, makineyi çalıştırmıştım ben giderken.
Tamam aşkım, boşaltabilirsin hemen.
Ellerimden öperim. <laughs>
<laughs> Hemen boşaltabilirsin.
Bunlar Volkan'ın. Nasıl terliklerin oldu mu?
Oldu bak.
Onu bir şey yapalım. Gel arkadan biraz sıkabiliyoruz onu. Getir.
Evet, onu fest yapabiliyorsun.
Onu bir fest yapalım.
Şuna bakar mısınız? Bir alışverişten ne kadar karton çöp çıkıyor ya. Ben böyle size bahsetmiştim arada boş yapıyorum diye diyeti. Bugün o kadar çok şey aldık ki. Şunlara bakar mısınız? <laughs> Bütün Noel'de yemedim şeyleri bugün yiyeceğim. <laughs> Şunlara bakın. Ne yapayım? Evet, mantım da böyle gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bir saniye. Böyle gözüküyor. Şimdi bunu tabağa alıp üzerine sarımsaklı yoğurt dökeceğim. Hemen onu da paylaşayım sizinle. Evet arkadaşlar, şöyle yoğurtladım mantıları. Şimdi de kırmızı toz biber kızarttım yağda. Şöyle. Şöyle birer kaşık yağ dökeceğim. Çok dedi, duydun mu?
Jos.
Evet. Şimdi sofraya geçelim. Bugünkü akşam yemeğimiz de böyle. Evet, şimdi karnımızı doyurduk. İşlerimizi hallettik. Şu ağacı bir kuracağız. Bu arada ömrümdeki ilk ağacı da sizinle kuruyorum arkadaşlar. <laughs> Ve bandımı bulamadım. Ha. Kırmayayım dedim. Sonra paketlerim kaldı. Her sene para mı verilir buna?
Yani.
Değil mi? Şimdi çıkaralım bakalım. Zaten ufak istemiştim. Bu da istediğim gibi aslında, çok şey değil. Evet, şöyle alt kısmında böyle bir şey var. Hem aldığım toplarla da uygun. Şimdi bunu öncelikle bir açmam gerekiyor.
Oğlum.
Onu bir buraya alacağız. Şimdi geçici olarak bu dekoru kaldıracağız.
Evet. Ben taşıyabilir miyim?
Bunlar kalkacak. Dur. Sen bataryasını tut.
Bütün şey de yetti.
Getir bakalım. Önü neredeydi yine bunun?
Açayım mı?
Aç bakalım. Güzel oldu. Bakın.
Işığı kapatıp görelim mi? Nasıl gözükecek?
Bir saniye. Biz bakacağız. Önce gösterelim. Ama ışıkla pek gözükmüyor şeyden, kameradan. Işığı kapatıp göstereyim. Evet, şöyle oldu arkadaşlar. Evet. Güzel oldu değil mi?
Evet, dur şunu şöyle.
Bu da böyle kış dekorumuz oldu. Ay şu pembeler çok güzel ya.
Evet.
<laughs> Evet.
Hem de beyazlar da güzel.
Bu videomu da artık sonlandırayım arkadaşlar. Yoksa çok uzun olacak şöyle ağacımızın yanında. Ay çok güzel oldu. Renkleri çok güzel. Ama tek beni rahatsız eden şöyle ışığını açınca, ay, ışığını açınca kamerada burada gözüktüğü gibi gözükmüyor. Çok daha güzel duruyor. Işıklar kameraya daha kuvvetli yansıyor. Kamerada güzel durmuyor. Evet, çocuklar uyuduktan sonra da bir video daha çekeceğiz. Yani bugün 3 video sığdırdık bir güne arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur inşallah. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.